Aya ile buluştuk. Aylar sonra ilk defa. Bayağı özlemişiz birbirimizi. Komm mal ein bisschen runter. <laughs> Ben 4-3 aydır yoktum. İlk defa buluştuk şimdi. Ayhan'da aşısı olmadığı için biz ancak test yaparak oturabiliyoruz bir yerlere.
Crowd across the way, flowers on your face and denim from the 80s. Someone keeps blocking my way.
Ja, sollte das. Nein.
Wieso?
Okay, ist das, was ich nicht angefasst habe. <laughs> Nur eine Erdbeere.
Hm. Probier mal.
Das ist Corona, Mann.
Ja, ich hab kein Corona.
Ich auch nicht. Ich habe meine eigene fette Erdbeere da.
Lost and in a daze, I caught your sudden gaze and time it started racing.
Ay, Burger King'de şey denedik bugün. Vegan tavuk burgeri varmış. Burada onları yiyoruz genelde. Yani ben et yemiyorum dışarıda. Ve çok beğendim. Tavuktan bir farkı yoktu aslında. Onu çekmeyi unuttum. <laughs> Şimdi oturduk bayağı saatlerce. 3 ay ayrı kaldığımız için bayağı anlatacak şey birikmiş. Değil mi Aya?
Sie. Ah, war. <laughs>
Was?
Yapma. Ah, nein, was ist ja?
Evet. Şimdi de yavaştan bizim semte doğru geçiyoruz. Bak arkada böyle. <laughs> Evet, Maide'nin altın gününe hoş geldiniz.
Tam bin kez dinledik aynı şeyi.
<laughs> Ay dur. Çay döksene yine.
Sana doldurayım bugün.
<laughs> Yok, döküyor gibi yap. <laughs>
İsmi?
Oy oy, Eminem'in gerçekten Eminem playlist olmaz. Evet, Maide bize brownie bir de kısır yapmış.
Al.
Zoom yapılmıyor. Ah. Yay! Öyle teyzeler gibi takılıyordum. <laughs> Ne yapıyorsun? Ama görünmüyor Kozmik. Seni yine Şimdi Maide kaş lifting yapacak bize.
Sil kanki, kaşında bir şey yok zaten.
Elif başlıyor.
Şey yapıyorum.
Elif'e bir şey olursa ben yaptırmam.
İlk kurban.
Kirpik yapma.
Evet, Elif ilk kurban.
Oha maşallah lan özel. Oha sen boya değil kaşı.
Neyi? Oh my god. Ben ne?
Önce bununla şey yapıyoruz. Yapıştırıyoruz. Sonra bu ilk şeysi. Bir yazıyor zaten. <laughs>
Çok enerjiksin maşallah. Bilmiyorum, bunlarla bir şeyler yapacak.
Ha bak bununla ne yapıyoruz biliyor musun?
Bu çubuklar var.
Bununla ilk başta kaşları yukarı yapıştırıyoruz. 10 dakika bekliyor. Sonra bu birinci step.
Böyle yapıştırıcı gibi bir şey varmış böyle. <laughs>
Bunu sürüp kaşları yukarı doğru tarıyoruz. Biraz çekiyordur büyük ihtimalle değil mi Elif?
Vay.
Yok.
Yok, çekmiyor.
Cildin ne güzel Elif.
Maşallah.
Pazar günü aktivitesine bakın. <laughs>
Tam pazar günü. Yatacağını tokatlıyım.
Of.
Taksana şunu, kahküllerin gelirse yapışır.
Gerek var mı? Papaşinanı.
Keşke ben de bugün yapsaydım.
Baksana.
Komik.
Ben Elif'i koyacağım.
Hayır.
Ya ben de niye böyle oldu?
Komik bir şey yok burada.
Çok komik oldu. Arkadaşlar.
Kozmik dayanamadı. Oy Elif gel.
Aa, Elif'inki bitti.
Benimki bitti mi?
Sanırım Maide bizi şaka falan yapıyor.
Şimdi ikincisi. Bu çok kötü kokuyor bu arada.
Şimdi size göstereceğim, çok komik.
Normale dönecek mi şimdi doktor hanım?
Hayır dönmedi.
Bence böyle dışarıya.
Yeni trend bu kızım.
Ay, bundan sonra 10 abonem falan gidecek bence. <laughs> Ne 10? 100.
Abone olmayı.
<laughs> Benzemiyoruz mu?
Abone olmayı kaldı.
Bu çekmiş beni böyle çekmiş.
Öyle koysam.
<laughs> Kendimi ciddiye alamıyorum. Ne yaptı bana ya? Kaşsız kaldım.
Alma zaten. Bu kız.
Şimdi streç. <laughs> Ben şu an cidden öldüm gülmekten. Karnım ağrıdı.
Saçını kesiyormuş. Şakaydı vallahi. Kavga ettiğim için çıkıyorum dışarı bu arada dün babam.
<laughs> Şimdi o şeylere çıktık.
Oku.
Fixation yapıyoruz şu an.
Seç.
Ay çok kötü bakmayın ne olur. Şu an hiç güvenmiyorum.
Bakmayın ne olur ne.
Size bak.
<laughs> Sonucunu göstereyim ama tam olmadı.
Al hadi bunu dene.
Sonucu bu şekilde. Kaşlarım şu an boyalı değil, o yüzden buralarda benim boşluklarım var.
Şu tarafa gelsene. Sen niye orada duruyorsun?
Ne? Hazırlanıyoruz şu anda.
Acıktım.
Bir yere gideceğiz. Gitmeyeceğiz, yalan söyledim. <laughs> Gidecek hiçbir yerimiz yok ama makyaj yok.
<laughs> TikTok'tan görüp aldım.
Elmayı.
<laughs> Maide ablam bana makyaj yapıyor.
Ablam. <laughs> Dün de saçını yaptım.
<laughs> Evet. Yıllardır kayıp olan ablamı buldum.
Beni çekme.
Ama kendisinin kamerayla bir derdi var. Hiçbir fark <laughs> göremiyorum. Güzel yap beni, bronzlaştır. <laughs> Ay kaşlarım çok mu komik kalın oldu?
Hayır ben de.
<laughs> Ya bunu sokma.
Ya sus!
Burası çok böyle gergin duruyor. Burada benim kaşım zaten problemli biraz. Aa ne o, blush mı? Hayatımda ilk defa blush. <laughs> Oha! Blush bu işe mi yarıyormuş?
Ne işe yaradığını sanıyorum.
Blush ne Türkçesi?
Bak şimdi aldık.
Allık. Ben zaten kızarıyorum ki.
<laughs> Ne zaman ağlayınca? Hı?
Evet.
Ben? Sadece belinle oynat böyle.
Ben 25 yaşındayım. Gelsene. Ya çevirelim ikimiz.
Bu da çok büyük bir hazırlık var.
Sabahattin Ali'nin kitabını Ali'ye vermiştim ya.
<laughs> Ama nereye gideceğimizi bile bilmiyoruz.
Geri istiyorum.
Mahvoldum o da.
Ne anlatıyorsunuz acaba?
Nasıl kullanıyordum bunu?
Picnic with my best friends. We start to plan what we will do. Now life's back in color and everything's feeling brand new. Well, I read that the French always say what's on their mind, leaving lipstick stains on tall glasses of wine. Practically invented being nonchalant for fun. They tear apart Voltaire just like afternoon croissants, strolling over bridges that were built in Renaissance. Isn't that what every romance loving 20-something woman wants? Midnight in Paris, I've always heard there's magic in the air as you're watching people dance by sand. Midnight in Paris, oh what a feeling. Steps on cobblestones, thinking this must be La Vie en Rose. Maybe I'll get a place that's right across the Notre Dame. The roof will be leaking.
Size Starbucks'tan sesleniyorum. Büyük ihtimalle yine duymuyorsunuz. Çok sesli burası. Biz buraya sözde ders çalışmaya geldik. Çalışıyor muyuz diye sorun. Tabii ki de. Evet. Tabii ki her zaman örnek vatandaşlar. <laughs> Viyana'nın en meşhur operasının önünde çok kültürlü bir şekilde ders çalışıyorum.
Kinky.
<laughs> Aa, şimdi neydi bunun adı? Gingerbread latte'mi yudumluyorum. Opera
Oturmuşum ki.
binasının önünde.
Böyle mi tek mi şu aşağıdaki? Ama o tek Merdiven'e ders yapıyorum.
Ben tek daha çok beğendim.
Hayır. Saçma sapan soru soruyor ya.
Atarlanma bir kere. Soru soruyor. Atarlanma. Aa, şimdi çok ciddi bir şey. <laughs>
Şöyle sabah. Çizimlerimi de göster bence.
Abi
Benim 2 gün sonra teslimim var ve hiçbir şey yapmadım daha. Bunu ne yapacak belli değil. Bu ne? <laughs> Sen niye buradasın? Yalandan sırf ben ders çalışayım diye ders çalışacağım diye bir şeyler uydurdu ama bence çalışmayacak.
Hayır.
<laughs>
Notlarımı laptopa geçeceğim.
Çok önemli.
Önemli tabii. Sınavım var. Şeyde. Haziran'da. Az kaldı.
Evet, çalış sen acil.
Magic in the air as you're watching people dance by sand. Midnight in Paris, oh what a feeling. Steps on cobblestones, thinking this must be La Vie en Rose.
Bak bir silme vakası yaşanıyordu yine. Ben yine geri geleceğim. Ben yiyeceğim kendim.
Altı nasıl yapıyorduk ya? Unuttum ben. Daha nokta nokta.
Picnic with my best friends. We start to plan what we will do. Now life's back in color and everything's feeling brand new. Well, I read that the French always say what's on their mind, leaving lips the same, so
Çok üşüyorum şu anda.
Yo.
tall as a wine.
Alakası var.
Practically invented being in Chanel for fun.
Şimdiden tatlıydı ama. Orayı çekmedim.
Evet. <laughs> Şu an fark ettim.
Voltaire, just like afternoon croissants, strolling over bridges that were built in Renaissance.
Of ya! Hiçbir şey çekmiyorum ben.
Isn't that what every romance loving 20-something woman wants?
Neyse fotoğrafı Viyana'yı çekeyim mesela. Bak Viyana.
Midnight in Paris, I've always heard
Geç geç geç. Hadi bekleme yapma. Aa ne güzel top var. <laughs> Kocaman toplar atmışlar bakın.
magic in the air as you're watching people dance by sand. Midnight in Paris,
Burada ışık çok kötü ama garsona dedim ki nanesiz olsun lütfen dedim. Dedi ki yok ya üstünde süs sadece dedi. Koydukları nanenin süsü. Garson Türkmüş duydu galiba. <laughs>
I get a place that's right across the Notre Dame.
Böyle yeni bir yer açılmış diyeyim. Aslında bir yer değil, bu dükkan gibi değil ama. Ne bu? Dolap, buzdolabı. İçine girebiliyorsunuz. <laughs> 24 saat açık olan böyle market gibi bir şey ama market değil, böyle otomat. Aa makarna falan var. Burada bakkal tarzı bir şey olmadığı için 7/24 açık olan böyle bir şeye ihtiyaç duymuş. Ama içerisi çok tatlı.
Voltaire, just like afternoon croissants, strolling over bridges that were built in Renaissance. Isn't that what every romance loving 20-something woman wants?
Hepsi bitmiş ama.
Midnight in
Kahve de alabiliyorsunuz.
I've always heard that magic in the air as you're watching people dance by
Ama ne bu? Ha, wow.
And everything's feeling brand new. Well, I read that the French always say what's on their mind, leaving lipstick stains on tall glasses of wine. Practically invented being nonchalant for fun.
Ayrıldık, şimdi eve gidiyorum. Kulaklığım düştü ya. Of. Çok bitkinim şu anda. Evde devam edeceğim ders yapmaya. Perşembe günü teslimim var çünkü. Okul yoğunluğu başladı yine. Yay.
They tear apart Voltaire just like afternoon croissants, strolling over bridges that were built in.
Şimdi size herhangi bir noktadan tekrar bağlanıyorum. Çünkü en son ne zaman çektiğimi bilmiyorum. Unuttum yani. Ara ara böyle çekiyorum. Viyana vlog olur yine bir tane. Aa, sokak ne güzelmiş bak.
Dedik bin tane yer attı nereye gidelim diye. <laughs> Sie kennt viele Mekans.
Şimdi birinci Viyana'yı dolaşıyoruz. Zaten genelde birinci Viyana'yı dolaşıyoruz. Başka yaptığımız bir şey yok. Viyana'da max yapabileceğiniz aktivite bu. Birinci Viyana'yı dolaşmak. Neye kaçıyorsun sürekli sen?
Bu taraftan daha güzel.
Yavaştan ışıkları asıyorlar yılbaşı, daha doğrusu Noel için. Christmas için yani. Çok güzel olacak Viyana birkaç haftaya, onu da göstereceğim inşallah size. Gidersem de giderim. Türkiye'den editlerim. Türkiye'de editler, Viyana vlog atarım. Viyana'dayken de Türkiye vlog editliyorum. Böyle karman çorman. Benim ne yaptığım belli değil.
Doğru. Doğru.
Maide bir kafe biliyormuş, oraya gidiyoruz. Çünkü <laughs> Elif, seni götürdüğün mekanlara beni götürüyor, haberin olsun.
Elif'ten çaldım.
Sonunda farklı bir yere gidiyoruz. Benim uzun süre aşım olmadığı için sadece oralarda takılıyorduk. Şimdi artık evet adam akıllı bir kafeye gideceğim.
Gizli gizli.
He, ben bir de yeni pantolon aldım.
Le bolmuş.
Onu da göstereyim size. Nasıl göstereceğim ama.
Ben çekeyim mi seni?
<laughs>
Ver ben çekeyim seni. Şey mi çekmeliyim?
Yok, sadece pantolonu çek. Pantolonumuz bu şekilde. Gelsene bir. Aa, restorandakiler bakıyor. <laughs> Video çekemedik.
Nereye gidiyorsun?
Sokaklarımız çok güzel maşallah. <laughs> O kadar ama bir tek onlar güzel. Ne?
Nereye gidiyorsun?
Sen beni kafeye götürüyorsun. Yanlış mı gittik? Bu mu?
Hayır burası.
Önünde video çekip rezil oldum. Yo, ben oraya girmem.
Ne?
<laughs> Ne?
Ben kimse görmüyorum.
Ya istemiyorum ben.
Across away, flowers on your face and denim from the 80s. Someone keeps blocking my way. I can't feel farther away. Wait on a moment to say that I want you.
Burada Aylin'i bile yanlış yazıyorlar. Aylin.
You know that I want you.